Arkadaşlar son videomuz nokta atışı videolarımızda bilişsel çıraklık. Bilişsel çıraklıkta usta çırak ilişkisinin eğitim öğretime aktarılmış halidir. Yani bir usta bir işi e, çırağına hemen öğretemez. Çırak bir gördüğünde bu işi yapamaz. Boya yapıyoruz. Gördüğümüzde bir izlemeyle yapabilsek boyacı oluruz. Tamirci oluruz. Yani neyse o ustalık alanı fırıncı oluruz gibi ya da berber oluruz gibi. Biz ne yapıyoruz bilişsel çıraklıkta? Yavaş yavaş öğrenciye model oluyoruz, oluyoruz, oluyoruz. Sonra çocuk onu yapmaya çalışırken biz yavaş yavaş desteğimizi ondan çekiyoruz. Bu şekilde öğrenci aşama aşama o beceriyi öğrenmeye çalışıyor. Aşama aşama beceriyi öğrenmeye çalışır. Gösterip yaptırmaya benzer. Ancak gösterip yaptırma sadece psikomotor alandadır. Bilişsel çıraklık hem psikomotor hem psikomotor hem de bilişsel alandadır. Bak bilişsel çıraklık diyor. Yani bir problem çözme süreci, matematiksel bir işlem, bilimsel araştırma süreci, bunu da öğretirsin, psikomotor beceriyi de öğretebilirsin. Ama gösterip yaptırma sadece psikomotor. Gösterip yaptırmada bir işi gösterirsin, yüzde yüzünü yaptırırsın. Desteğini birden çekersin. Ama bilişsel çıraklıkta o psikomotor alanla alakalı olan kısımda sen onun desteğini yavaş yavaş çekersin. Önce yüzde onu, yirmisi, otuzu, kırkı, ellisi derken en son yüzde yüzünü öğrenir. Anlaştık mı? Psiko, gösterip yaptırma sadece psikomotor, bilişsel alan hem psikomotor hem bilişsel alan. Psikomotor kısmında gösterip yaptırmada desteği birden çekiyoruz. Bilişsel çıraklıkta yavaş yavaş çekiyoruz. Aşamaları neler? Soru geldi, geçen sene de geldi. Önce model oluruz. Öğrenci bizi izler, gözlemler. Biz öğrenci o beceriyi yaparken ya da o problem çözme basamaklarını öğretirken görmesini, öğrenmesini isteriz. Gözlem yapar çocuk, model oluruz. Çalıştırmada bizim gözetimimizde öğrenci o işi yapmaya çalışır. Neresi kolay, neresi zor bunu keşfeder. Desteklemede öğretmen öğrenciye destek olur. Ama bakın sen, ya sen yapamıyorsun bırak çık ben yaparım demek değil. Yapamadığı yerde birazcık yardımcı olacağız. Yapacağını anladığımız yerde desteğimizi çekeceğiz. Öğrenci yavaş yavaş biz desteğimizi alıyoruz ondan. Yapamadığımız, yapamadığında destek olduk. Yapacağını anladığımızda desteğimizi çektik. İfade etmede çocuk konuşur, ifade eder. Şurası kolaydı, şurası zordu, öğretmeni bu kadar izledim, şurada zorlandım, şurayı kendim yaptım, ifade eder. Yansıtmada bakın bu senenin sorusuydu, hep şöyle diyorum. Bu benim elim, şu sizin eliniz. Ellerimizi yansıma bak, yansıma. Ben bunu yaptım, senin yaptığın işte benimkini karşılaştırıyorum. Ben şu mouse'u yaptım, Bu mouse'la senin yaptığın mouse'u karşılaştırıyorum. Bu ne oldu arkadaşlar? Korku filmi gibi oldu. Bu ne oldu arkadaşlar? Yansıtma bak, yansıma, yansıtma, öyle düşünün. Ötelemede de beceriyi ötede beride, sağda solda kullanıyoruz. Kişi beceriyi öğrendi mi? Yardıma ihtiyaç duymadan onu başka bir yerde kullanır. Problem çözmeyi öğrendi mi? Farklı bir problemi çözebilir. Öğrendiğini transfer eder. Arkadaşlar bu kısa videolarımızda şu gelecek, bu gelecek, şu gelebilir, bunları söyledik. Her söylediğimiz çıkacak demek değil. Öyle olsa zaten yani öyle bir şansımız yok. Ee, zateni boş bırakıyorum. Şunu söyleyeyim size. Konu anlatımı yaptık. Yıl boyu. Tekrar videosu çektik. Oscar adayı çektik. Seninle bir dakika dedik. Kısa videolar çektik. Yani fırsat eğitimi, her yerde eğitim, bir şeylerden bahsettik. Son dönemde de dedim ki nokta atışı, herkesin morali, motivasyonu düşüyor. Bari böyle kısa videolarla sizleri süreçte tutayım. Nokta atışı videolar çektik. Yanılmıyorsam yirmi bir video oldu Ö Y T'de. Kalan süre çok az ama ben sınıf materyal programı da bir aksilik olmazsa çekip yükleyeceğim kanala. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizden güzel mesajlar bekliyorum. Yani şu an için beklemiyorum. Sınavdan sonra güzel mesajlar bekliyorum. Atandım, atanıyorum, atanacağım. Bu mesajları bekliyorum. Elimizden geleni yaptık. Siz de yapıyorsunuz, e, yaptınız. İnşallah buna değecek. İnşallah emeklerinizin karşılığını alırsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.